Hello hello.
Ben de çıkabilir miyim acaba?
Denize gidiyoruz. Kim kim? Ben, Hakan, Murat, Aysel. Aysel kimdi?
Evet. Aysel değil, Alev.
Aysel. Alev.
Alev, Alev.
Ondan sonra Barış, Erhan.
Evet. Nasıl arkadaşlar, yakışıklı mıyım?
Evet. Yakışıklı mı benim arkadaşım? Çok sevdiğim bir arkadaşımdır.
Evet.
Yakışıklıdır gerçekten.
Aa, çok teşekkür ederim.
Tuzla ve Pendik arası en yakışıklı çocuk diyebilirim yani.
Mersi. Çok teşekkürler.
Evet. Ha, Gülay da geliyordu. Ne oldu? Gülay'dan ses çıkmadı mı? Canım benim. Gülay'ı da çok seviyorum ya. O da Tuzla'dan bir arkadaşımız. Şunu Hakan ya şeyle Barış'la beraber ileri ikiniz bir yitin ya. Düşecek.
Bence gerek var mı?
Bence de. Sen tek bakın güce bak şimdi bakın maşallah. Nasıl itecek?
Ah kalkmıyor. <laughs> Kalkmıyor.
<laughs> Gerek var mı dedi. Çok ağır çünkü gerçekten.
Vay vay. İlk, ilk defa kaldıramadım.
Ya Barış da gelsin, Barış da gelsin beraber.
İlk defa kaldıramıyorum. <laughs>
Aa, aa, gerek var mı dedi böyle bir kasıldı.
Aa, ya ben böyle değil, ben böyle değildim ya.
Gerek var mı dedi. Ben de tek başıma.
Al.
Evet, biraz da şuradan.
Ya var ya tam erkeğim ya.
Ama belin ağrır. Ha dikkat. Az daha uzan. Eşitlensin simetri. Evet. Helal olsun yemin ediyorum. Hakan'a helal olsun.
Evet, her şey burada.
Evet. Güçlü çocuk. Ben şu kedilere mama da koyayım gitmeden.
Olur.
Evet.
Murat.
Mamalarını da koyalım gitmeden.
E bu havluları nereye koyacağım?
Aa Murat havlu al.
Aldım.
Kaç tane?
Üç.
Tamam.
Ötüyor ya.
E, buradaki mamayı nereye kaldırdılar dün?
Bilmiyorum ki.
Oraya mı? Bak bakayım.
Ama şurada bir tane bir şey vardı.
Mama. Kedilerin mamasını da verelim bari.
Mamito.
Kapı önünde.
Mamito.
Ay. Arkadaşlar bikinimi Temu'dan aldım. Çok güzel bir bikini altındaki. Memnunum. Ne o sesler? Ah. Kavga mı ediyorsunuz? Eşek kadarsın. Mamayı ver kedinin mamasını.
Ben buna çekirdek diye oraya koydum.
Çünkü <laughs> Murat'ın gözleri fazla görmüyor.
Allah görüyor.
Garibim. Yüzde kaç görüyordu Murat gözün? Yüzde on iki görüyor. Mamayı sen çekirdek diye götür mutfağa koy.
Bir de bir büyük de koydum.
Ay yedin mi yoksa?
Yedim ben.
Ay yok, yiyince hisseder.
Ben onu şey sandım.
Leblebi mi?
Sütte karıştı.
Her şey e, mısır gevreği değil de neydi onun adı? Ke, ke, Ken Clocks mu ne ya çocukların yediği? Ondan zannetmiş garibim ya. Şuraya koyayım da yerler kedicikler.
Hakan şunu o poşet var solda.
Ne demek?
Senin sağında benim solumda. Evet. Ay Erhan motorla mı geçen? Minnoş mama koydum oraya. Gel gel. Gel. Bak Hakan bunu çekti.
Havalılar da orada ha.
Gel.
Değil mi? Gördün mü? Güçlü kollarımla.
Gel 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 korkma gel. Al. Al.
Gel aşkım gel.
Al al korkma gel.
Şöyle çekil de gelsin.
Gel.
Korkuyor. Yavruları da var onun Selenay.
Ya.
Şöyle çekil de gelsin.
Gel. Heh, geliyor. Hadi mamayı. Hadi çocuğum mamayı. Şimdi Hakan'a dedim şunu çeker misin dedim şeyi.
Aferin benim.
Dedim dur Barış da gelsin. Ne gerek var dedi, tek başıma kaldırırım dedi.
Ne gerek var canım? Ne gerek var?
Videoda izlersin.
Ne gerek? İzle.
Sonra bir itmeye kalktı. Aa dedi ilk defa kaldıramadım dedi. <laughs> Bu da benim Murat'ım. Tuzla'nın gülü canım benim ya.
Good morning teacher.
Good morning teacher.
Good morning sir. Aa, bu da geldi.
Gel.
Evet videonun devam... Dur şu Erhan da göster. Erhan gel. Hayranların seni merak ediyormuş. Hayranların seni merak ediyormuş. Ayran değil hayran. Merhaba de.
Yoğurt mu?
Ha, merhaba de. Hayranlarına merhaba de. Utandı garibim. Neyse denize gittikten sonra devam ederiz yolda. Hadi bay bay. Ben arabayla gitmeyeceğim. Arkadaşlarım arabayla gidiyor. Burada da bir grup motor. Buraya mı çıkacağım?
Evet.
Ay çok güzel. Allah. Ay. Nereye basacağım?
Oo, çok güzel.
Buraya mı?
Evet.
Hadi bakalım.
Aynı var ya, rakip gibi oldu arkada.
Ay çok güzel, devam et. Yol verin arabaya. Ay! Yavaş. Ben hızdan korkarım ha. Motor güzelmiş.
Şuradan tutabilirsin, şuradan tutabilirsin şuralardan.
Yok sıkıntı yok. Motor güzelmiş ama.
Evet.
Vallahi bakın arkadaşlarım motoruna.
Evet. Honda.
Honda mı bu?
Honda.
Hadi geç. Hadi bay bay. Devam et. Ay.
Ay dur.
<laughs> Gidiyor. Allah. Aa, bunun arkaya dayanması da var.
Evet.
Düşme riskim yok.
Yok.
Çok güzel. Ay şimdi Tuzla'da nereye gidiyoruz Hakan? O gideceğimiz yerin adı?
Evet. Beach'e gidiyoruz. Tuzla Beach.
Tuzla Beach. Hadi bakalım yolda çok çekmeyeyim. Şimdi telefonum düşmesin, bay bay. Evet gidene kadar otur dediler. Şimdi koltuğu çekme sakın ha.
Yapacak bir
Evet. Bakın Tuzla'nın en yakışıklı çocuğu. Bu da bizim Alev'imiz.
Merhaba.
Daha Gülay da gelecek. Nerede Gülay? Nerede kaldı? Ay üzümlere bakar mısın Allah
Hakan ne oldu orada?
Of, harika ya.
için? Dur şimdi tut şunu.
Kütür kütür
Şunu
Çalacak mı?
kütür.
tut. Evet tut. Göz hakkıdır.
Güzel.
Göz hakkı.
Hakan burası kimin biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ama ilaçlıdır, yıkamadan yemeyelim.
Eski Ru, Ru, Cüneyt Solakoğlu var ya
Evet.
Hadi sonra görüşürüz.
orası.
Olur mu?
Ay geldik sonunda. Bu şapka da nasıl bir şapka ya?
Çok güzel bir yer geldik. Çelduk. Çelduk, çelduk değil o. Motor kayıyor. Ay, gölgede bekleyelim. Birazdan açarım. Muratçım şu karşıda bir ada var. Ne adası?
Rahmi Koç'la e, Güve Martı Adası.
Gerçekten özel adası mı var?
Evet, özel. Evet, Rahmi Koç'un.
Gördünüz mü arkadaşlar? Rahmi Koç'un adasıymış orası.
Yanındaki de şey.
Kimin adası? Hülya Avşar'ın mı?
Ayağını.
Kayahan. Aa, bakın şu Rahmi Koç'un. Hatta diğer açıdan açayım bir dakika. Bakın şu ada Rahmi Koç'un adasıymış. Şu da Kayahan'ınmış. Allah Allah. Bir adamız bile yok ya. Bir adamız bile yok. Ay çok güzel bir yer ama burası. Şöyle yapayım. Heh. Hı. İyi hadi kapattım.
Bunu mu çekeceğim?
Murat el salla.
Gel Tahterevalliye binelim.
Aa, bizi çeksene taktiravalli'de gel. Açtık, video açık. Sen sadece şöyle tut.
Ver ver.
Ha kameraya değil mi? Böyle açık.
Ya dokunmuyorum hadi. Güneş vuruyor be. He? Güneş du güneş şey yapıyor.
Buradan çek.
O tarafa güneş arkaya alayım ben.
Sen buradan çek.
Ha.
Baksana ya, çocuklukları aklına gelmiş bunların. <laughs> Murat küçükken kaç yaşındaydın? Murat küçükken kaç yaşındaydın? <laughs> Sen küçükken kaç yaşındaydın? <laughs> Ana. <laughs> Yani Murat seni kovalıyordu bu arada. Yaş ufaklığından dolayı. <laughs>
Tamam Murat, hadi inelim. Tamam hadi.
Çift çift mi atlayacaksınız, tek tek mi? Tek tek. Bence iki iki atlayın.
Atladıktan sonra kapat.
Tamam.
Abi, abi. Nasıl azaltacağız ya? Anladım.
Vallahi komple çekebiliyor. Komple alıyor. Ana.
Ana intihar etti.
<laughs> Vallahi intihar etti.